Yetkisi olmadan çakarlı araç ve tepe lambası kullananlar yandı efendim. Meclise sunulması beklenen kanun teklifine göre çakar cezası 6.440 liradan tamı tamına 150 bin liraya çıkarılacak. Pakette ruhsatsız silahla ilgili düzenleme de var.
Cezası tam 24 kat artıyor, 150 bin liraya çıkıyor. Yetkisi olmadan çakar ve tepe lambası kullananlar artık yandı.
Tepesinde çakar var. Yolu kapatıyorlar şu an.
Vallahi çok iyi yapmışlar, daha yükselsinler. Haksızlık yapıyorlar, milletin önüne geçiyorlar.
Caydırıcı cezalar için kanun teklifi AK Parti milletvekilleri tarafından hazırlandı. Bu haftada Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulması bekleniyor. Kanun teklifi içinde en dikkat çeken madde usulsüz çakarlı araç kullananlarla ilgili.
Genelde yapıyorlar bunu. Uygun değil, yapmamaları gerekiyor.
Yani emniyetten gidiyorlar, bir tehlike yarattıkları oluyor.
Yetkisi olmadığı halde aracında çakar ve tepe lambası olanlar 6.440 lira ceza ödüyordu. İşte yeni kanun teklifiyle ceza miktarı tam 150 bin liraya çıktı.
Bence doğru bir şey. Kullanılmaması gereken bir şey. Çakarlı.
Bağlansın araba, sürücünün ehliyetine el konulsun.
Az. Hapis olması lazım.
Çakarlı araçlar sadece görev ve hizmetleri gereği polis, ambulans, itfaiye gibi acil durum ekipleri tarafından kullanılıyor. Bunun yanı sıra geçmişte ifa edilen görevin niteliği, önemi ve kişisel güvenlik riskleri nedeniyle bakanlık onayıyla belirlenmiş ve izin verilmiş kişiler çakarlı lamba kullanabiliyor. Sivil ve izni olmayan vatandaşların kullanması ise kesinlikle yasak.
Sürücüler yetkisiz çakarlı araç kullananlara daha çok E5 TEM otoyolu gibi ana arterlerde denk geliyor. Özellikle trafiğin yoğun olduğu anlarda emniyet şeridini kullanıyorlar. Bu şekilde hem trafiği tehlikeye atıyorlar hem de polis, ambulans, itfaiye gibi araçların olay yerine gecikmesine neden oluyorlar.
Çakarlı araba ben kullanmıyorsam o da kullanmamalı.
Pek çok sürücü araçların yetki sahibi olup olmadığını ayırt etmenin güç olduğunu belirtiyorlar.
Biz kimin sivil, kimin gerçek olduğunu anlamıyoruz ki. Biz neyin ne olduğunu bilmiyoruz ki. Yani cezaların en ağır olması lazım ki caydırıcılık olsun.
Öte yandan kanun teklifinde ruhsatsız silaha sahip olanların da cezası artıyor. Ruhsatsız silah taşıyan ve bulunduranlara verilen hapis cezasının alt sınırının 1 yıldan 2 yıla, üst sınırının ise 3 yıldan 4 yıla çıkarılması planlanıyor.